Olmaz. Bağırarak şarkı söyle. Dur ileride gel gel. İleride
Şarkı söylesin lan. Hangi şarkıyı söyleyeceksin?
Bir küçücük aslancık varmış.
Tamam, cezayı buldum. Şarkı
Sevmek bin defa.
Bağır bağır, hayır. Bağıracağım.
Sevmek demektir. Bin defa sevip de <laughs> ya da sevmemektir.
Bağır bağır. Uzaklaş lan benden.
Ben bilmem senden ayrı. Oğlum gelin lan buraya. Ben bilmem senden ayrı uyumayı. Geceleri dardayım. Yalanım yok.
Bağır dayı, bana gelmiyor sesin ya.
Yine dardayım. Gel lan buraya. Buraya gel buraya.
Abi çok utanıyorum ya. <laughs> Bana doğru geliyor bir de. Abi yapmıyor bu. Bu olmaz.
Seviyorum seni yar. Her şeye rağmen sevgilim. <laughs> Seviyorum seni yar.
Ya oğlum beni rezil ediyorsun ama sen.
Her şeye rağmen sevgilim.
Yanam vardı gülmekten.
Daha çok söyleyeyim mi yani? Sıkıntı yok.
Oğlum öyle
Aldanma çocuksun masum yüzüne.
Karşında biri varmış gibi güreş. Karşında biri varmış gibi güreş. Biri yok, biri yok. Karşında biri yok. Biri varmış gibi güreş kendi kendine.
Bak bu ceza güzel olmadı.
He.
Yo, oldu oldu.
Geçecek oraya deli deli her şey.
Oldu oldu. Lan herkes bize baktı. İnsanlar da çek.
Tamam da onlar baktı gözükmedi.
Tamam, baktıklarını çek.
Bu sadece çekiyor, boşluğu gösteriyor.
Baktıklarını çek, oradan kırparım.
Rahatsız olduk Ya.
Yok, yok.
Bak parmağı çarpma değil. Ortaya gideceksin deli deli hareketler. Tamam ortada deli deli.
Hayır abi, ben cezayı çektim bak, rezil oldum.
Karşı yapman lazım.
Rezil oldum abi ben, yeter. Rezil oldum zaten.
Ben daha çok rezil hissettim kendimi oğlum. Ne rezil olması. Kolumu tuttu şarkı söyledin.